Bir adam 19 atının yarısını oğluna, dörtte birini uşağına, beşte birini de yoksullara vasiyet ettikten sonra vefat etmiş. Tabi 19 at olunca işin içinden çıkamamışlar ve bir bilgeye danışmışlar. Bilge demiş ki siz gidin eve, ben şimdi atımı atlayıp geliyorum. Ve gelmiş, 19 atı yan yana dizdirdikten sonra kendi atını da onların yanına koymuş ve adamın oğluna demiş ki sen şimdi yarısını alabilirsin. Bunun üzerine oğlu 10 atı alıp gitmiş tabii. Uşağını çağırmış. Sen de dörtte birini alabilirsin. Uşak da 5 atı almış ve o da yoluna gitmiş. Ve ardından demiş ki geri kalan 4 tane atı da, yani beşte birini de yoksullara dağıtıverin demiş, mahalledeki yoksullara. Dağıtın demiş. Bu işlem tamamlandıktan sonra madem işi hallettik, o zaman ben de atımı alıp evime gidebilirim demiş. Zekanın böyle bir özelliği var. Çözüme yardımcı olabiliyor.